Son dakika haberi. Erdoğan, normalleşme takvimini açıklayacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, salgını tedbirlerle yeneceğiz. Normal hayatımıza en kısa sürede döneceğimize inanıyorum dedi. Erdoğan, 17 Mayıs itibarıyla başlayacak yeni normalleşme takvimimizi önümüzdeki günlerde açıklayacağız. İlk kabine toplantımızın en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de zaten bu olacak. Bu takvimde okulların açılışıyla ilgili süreçte yer alacak ifadelerini kullandı. 1100 TL sosyal yardım başvuru şartları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Yanık, 1.2 milyon ihtiyaç sahibi haneye 1100 TL tutarındaki destek ödemesinin tamamlandığını belirtti. Peki yardım başvurusu sorgulama nasıl yapılır? Aşağıdaki video açıklamasındaki linke tıklayarak sorgulama yapabilir, başvuru yapmadıysanız yine aynı linkten başvuru yapabilirsiniz. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, PCR pozitiflik süresi arttı. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, izolasyon süresi ve uzayan PCR pozitifliği ile ilgili açıklamalarda bulundu. Ceyhan, çocuklarda 14 günden uzun süren PCR pozitiflik oranı %2'den 52'ye çıktı dedi. Hidroksiklorokin ilacı tedavi rehberinden çıkarıldı. Sağlık Bakanlığı, koronavirüs tedbirlerinde kullanılan hidroksiklorokin ilacını tedavi rehberinden çıkardı. İlaç, koronavirüs hastalarına evde veya hastanede verilmeyecek. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı füze atışlarına hazır. Türk savunma sanayisi şirketlerinin işbirliğiyle geliştirilen ULAQ serisinin ilk platformu olan silahlı insansız deniz aracı füze atışlarına hazır hale getirildi. Ares Tersanesi Genel Müdürü Utku Alanç, silahlı insansız deniz aracımız prototip botuyla tamamıyla operasyona hazır, simülasyon atışlarımız gayet başarılı şekilde tamamlandı. Önümüzdeki günlerde harp başlıklı gerçek füze atışlarıyla bu projeyi noktalamış olacağız. Seri üretim için altyapımız hazır. Pazarlar açıldı. Bazılarında sosyal mesafe unutuldu. İçişleri Bakanlığı genelgesiyle tam kapanma döneminde semt pazarlarının haftada bir gün açılmasına izin verildi. Bugün vatandaşlar koronavirüs tedbirleriyle açılan evlerine en yakın pazara gidebilecek. Pazarda sadece yaş sebze, meyve ve fide satışı yapılıyor. Whatsapp yine geri adım attı. Whatsapp tartışma yaratan gizlilik sözleşmesinin 15 Mayıs'ta biteceğini açıklamıştı. Fakat geri adım attı. Yetkililer açıklamada hiç kimsenin hesabı silinmeyecek ya da bir süre daha sürekli olarak sözleşme hatırlatması yapacağız dedi. Meteorolojiden Marmara'ya uyarı. Meteoroloji Marmara bölgesi için öğleden sonra aralıklı sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak uyarısı yaptı. İstanbul'daki barajların doluluk oranlarında son durum belli oldu. İstanbul'a su sağlayan barajların seviyesi 8 Mayıs itibariyle %78,81 olarak ölçüldü. Uzun zamandır nerede olduğu merak edilen Berat Albayrak, Büyük Çamlıca Camii'nde cuma namazında ortaya çıktı. Faik Öztrak, apar topar erken seçime gidecekler. CHP sözcüsü Faik Öztrak, yönetemediklerini görecekler. Gördükleri anda da apar topar erken seçime gidecekler. Çok uzamasın diye temenni ediyorum, diye konuştu.
Uzmanlardan çiftçilere kene uyarısı. Isırınca ne yapmalı? Profesör Doktor Şebnem Eren Gök vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Keneler Kırım Kongo kanamalı ateşini virüsünü taşıdığı için Kırım Kongo hastalığı yapması açısından riskli durum. Kenenin tutunmasıyla bu virüs geçiyor. Bunu engellemek için tarlada, bağda, bahçede çalışırken kenenin tutunmasını engelleyecek şekilde önlemler almak gerekiyor.
MHP Genel Başkanı Bahçeli, İsrail hükümetini lanetliyorum. MHP Genel Başkanı Bahçeli yaptığı açıklamada Harem-i Şerif'in statüsünü hedef alan İsrail hükümetini lanetliyorum dedi. Toplumsal eleştirileri tiyatro sahnesine yansıtan Güldür Güldür ekibi bu kez de Ramazan ayında ekranlara çıkan din adamları